Oo Fatma anne. Maşallahın var bakayım. Vay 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 vay. Aa, ne kadar güzel olmuş ya. Ne yapsak kız sana bir tane internette örgü sayfası falan mı açsak ha, maharetlerini sergilersin.
Ay ben bu yaştan sonra öyle şeyler istemem.
Ay niye ya? Bir bakmışsın meşhur olmuşsun. Ha? Ufakta bir dükkan açarız. Biz de küçük bir aile işletmesi oluruz yani. Fena mı?
Kızım, sen bu evcilik oyununa pek kendini kaptırdın ha?
Aa, o, o ne demek şimdi öyle, aşk olsun Fatma anne yani.
Bak şimdi, yani böyle çocukların yanında da aile olalım falan diye konuşma, yangına körükle gitme.
Ha, kusura bakma Fatma anne, ben öylesine yani ağzımdan çıktı. Hiç kötü bir niyetim yok yani.
Senin işte ağzından çıkmasın. Haline, tavrına, davranışlarına dikkat et. Hah.
Ay alınıyorum ama yani. Ne varmış benim halimde, tavrımda? Yani ben bu eve geldiğimden beri sana, bu aileye ufak da olsa bir katkıda bulunmak için elimden geleni yapıyorum yani. Ama ben yaranamamışım demek ki.
Mesele o değil kızım. Oğulcan çekti gitti. Aybike üniversite sınavına mı hazırlansın, abisini mi düşünsün? Ha? Bir de sizi çay bahçesinde görmüşler.
Hayır öyle değil. Ya biz iş çıkışı öylesine yani bir çay içelim diye gittik. Ben arabada fenalaşınca...
Şimdi ben bak, oraların ben merak etmiyorum. Beni ilgilendirmiyor. Fenalaştım, fenalaşmadım. Şimdi bu çocukların anaları daha yeni öldü kızım. Sonra siz çıktınız geldiniz. Tabii sizi hazmedemediler. Babalarını kıskandılar. Aman diyeyim bak, hareketlerine dikkat et. Az biraz mesafeli dur Orhan'la sen. Hah, tamam mı yavrum? Hadi bakayım.
Bak vallahi günahıma giriyorsun Fatma anne. Ben bir kere Şengül Hanım'ın anısına çok büyük saygı duyuyorum. Asıl duymayan başka kadınlar var, şimdi beni konuşturacaksın ha.
Ay kimmiş o?
Ay kim olacak yani, Şevval Hanım?
Şevval. Orhan'ın Şev... Orhan'ın patronu Şevval.
Evet, ta kendisi.
Aa!
Görsen yani bir hallere giriyor Orhan'ın. Ay Orhan Beyciğim, kahvenizi nasıl içersiniz? Öyle mi giyeyim, böyle mi giyeyim? Oh, ho, ho, ho. Sen benim en iyi arkadaşımsın falan diyor ya.
Aa, ay hakikat mi diyorsun sen bunu be?
Evet. Yalanın varsa şuradan şuraya gitmek nasip olmasın yani. Fatma anne, bu kadınla aralarında gerçekten bir şey yoktur değil mi Orhan'ın?
Ne bileyim ben canım, ne var ne yok onların arasında. Aa, şaşırdın herhalde sen.
Vallahi bir bu çıktı ya başımıza. Bir bu eksikti. E ben gideyim bir çay koyayım da hararetimizi alsın.
Koy hadi koy sen koy. Ay ay Şevval, Şevval, Şevval. Ay bir de gerçek olursa, Orhan'la Şevval evlenirse hey, bu hayattan kurtuluruz. Hadi inşallah yarabbim.
Anneciğim hoş geldin, sefalar getirdin. Vallahi gözümüz yollarda kalmıştı.
Ver şu güzel elini bir öpeyim önce. Hoş geldin. Nasıl geçti Avrupa?
Ay çocuklar, bildiğiniz Avrupa işte.
Ben takip ettim sosyal medyadan. Vallahi Şanzelize'deki fotoğrafın yanıyordu, yıkılıyordu.
Ay çocuklar, insanın memleketi gibi yok.
Ayol ne duruyorsunuz? Alsanız anneciğimin kürkünü hadi.
Hadi çocuklar eşyalarını yukarıya çıkartır. Güzelce yerleştirirler odana. Hadi gel biz geçelim şöyle.
Ah.
Gel geç otur şöyle.
Oh.
Fatma anne.
Ay.
Hayırdır kız, niye gülüyorsun öyle?
Ay yok bir şey canım, öyle işte dağılmışım da. Ay, ona şey diyorum. Ay. Sen şimdi bana bak. Bu Şevval Orhan'a çok mu samimi davranıyor?
Hay vallahi öyle. Vallahi düşündükçe moralim bozuluyor ha.
Hadi inşallah. Çok güzel olmuş dedim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ya ne boşa bak sen. Vallahi helal olsun ha. Üç günde muma çevirmiş seni.
Sorma sorma, helal olsun. Mahvetti be, perişan etti beni be. Ya öleceğim diye diye yapmadığım saçmalık kalmadı benim ya. Hayır ya gerçekten ölseydim, bıçakların üstüne atladım ben ya. Hadi gerçekten ölseydim acaba ne olacaktı yani?
Aman korkma Allah aşkına, kötüye bir şey olmuyor ya. Olmaz yani. Bak bana maşallahım var değil mi?
Kız. Allah Allah. Hakikaten sana bir güzellik gelmiş ha böyle cildin, saçlar falan yıkılsın yani. Ha ne oldu? Hayırdır? Ha, Şebo. Aşık mı oldun, ne oldu?
Ya yok be, ne aşkı Allah aşkına. Delirmedim daha ben o kadar. İşte aşık olanları görüyoruz vallahi. Yemin ediyorum senin başına ne geliyorsa bu ayran gönüllülüğünden geliyor. Ne boş az bile yapıyor ha. Ben olsam var ya.
Aman sen olsan ne olacak, seni de gördük. Hemen burada şimdi üste çıkmaya çalışma zeytinyağı gibi. Ben olsam, ben sen, sen de oldun. Sen de oldun, yapmadığın delilik kalmadı. Allah'ın fren katili, fren kesicisi seni be. İşte al birini, vur ötekine. <laughs> Kankam, kankam, kankam. Kankam bir şey soracağım sana, doğru söyle bana kız. Benim öleceğimi öğrenince çok üzüldün değil mi?
Ya yok be, ne üzüleceğim Allah aşkına. Ben zaten inanmadım ki senin öleceğine öleceğine. Hayır sen niye o kadar çabuk inandın onu da anlamış değilim yani. Bir de gidecektin, Ömer'leri anlatacaktın, her şeyi itiraf edecektin.
Kız sus, sus aynen. Vallahi öyle ya. Sanki başımda bin tane dert yokmuş gibi derdin en büyüğünü açacaktık bir de. Ah o Nebahat, ah o Nebahat, hepsi onun yüzünden işte.
Akif, bana bak sen bundan sonra artık ayağını denk al. Bir otur oturduğun yerde. Yemin ediyorum ne boş sana tekmeyi basar, tek celsede seni boşar, böyle dımdızlak kalıverirsin ortada.
İşte ben de buna deliriyorum, buna tutuluyorum. Bu benim servetim. Nebahat hayatında bir gün çalışmış mı Allah'ını seversen ya? Dişimle tırnağımla yaptım ben bu serveti be.
Kankacığım, e, şu imza yetkileri kimde?
Onu da işte, ne, Nebahat'ti.
Heh, işte Nebahat senin servetini yesin. Ben de havuçlu kek yapmıştım. Getireyim sen de onu ye, olur mu?
Aman ne kadar neşelisin, ne kahkahalar. Bu şöyle olmaz ama işte. Akif Atakul bitti demeden bitmez.